Arkadaşlar merhabalar tekrardan. Ee, şimdi bu videomuzda dungeon nedir, raid nedir, ne işe yarar, neden dungeon yapıyor insanlar, neden dungeon kasıyorlar, neden raidlere giriyorlar, raidlerden ne lootlar geliyor, dungeonlardan ne lootlar geliyor. Ee, elimden geldiğince bildiğim kadarıyla anlatacağım. Ee, yine her zamanki gibi e, map'imizde Thaldraszus Valdraken'dayız. Valdraken'da hemen geldiğimiz zaman spawnlandığımız yerde, spawnlandığımız yer şurası. Hemen karşısında şöyle bir şunları göreceksiniz. Şurada bakın bir Great Vault'umuz var. Şimdi dungeon'lar ne işe yarıyor? Abi I'ya bastığımızda I'da gireceğimiz dungeon'lar, raid'ler, özel gruplar vesaireler hepsini görüyoruz. Bunları ne için yapıyoruz? Buraya geldiğimiz zaman Great Vault'ta sağ tıkladığımızda her hafta çarşamba gününden çarşamba gününe yaptığınız dungeon'lar, dungeon'ların levelleri, raid'ler, raid'lerin levelleri, P V P'ler, P V P'lerde kazandığınız honor'lar ve onların levellerine bağlı olarak size oyun item veriyor. Her çarşamba gününden çarşamba gününe. Ve aynı zamanda bu itemleri buraya gelip alabiliyorsunuz, lootlayabiliyorsunuz. Nasıl lootluyorsunuz? Mesela üç, altı tane vault yaptım, raid yaptım. sekiz tane şey yaptım. Bunların hepsini yaptım diyelim. Yani gaza geldim, hepsini tamamladım. Size çarşamba günü oyun sadece birini seçmenize izin veriyor ve birinden sadece loot alabiliyorsunuz. Bakın şimdi şu anda diyor ki sen diyor maksimum diyor şurada ne kadar yaptınız, en sonunda ne kadar yaptığınız görünüyor. Mesela benim bu hafta dungeon'ım çok fazla kasamadığım için e, totalde sekiz run this week diyor. Bu sekizin içerisinde en çok on üç yapmışım mesela. on üçe girmişim dungeon'da. dokuza girmişim. altıya beşe bonus valor için girdim. Bonus valor'u anlatacağım şimdi size. Tam olarak ne işe yaradığını. Ee, burada ben çarşamba günü geldiğim zaman on üçe tıkladığım zaman bana bir tane dört yüz sekiz level bir item verecek. Item leveli ne işe yarıyor? Onu da hemen hızlıca anlatayım. Karakterimize geldiğimiz zaman her karakterin, karakterin üzerindeki itemlerde leveller var. Bakın dört item level dört yüz beş diyor. dört yüz sekiz diyor. dört yüz sekiz diyor. Bu item levellerini upgrade edebiliyoruz. Neyle upgrade edebiliyoruz? Çantamızda bonus valorlarımız var bizim. Bu bonus valorları nereden alıyoruz? Girdiğimiz dungeonlardan alıyoruz. Dungeonlara ne için giriyoruz? Genelde ben artık hani e, karakter belli bir seviyeye geldiği için bonus valor giriyorum. Bonus valorlar hem basit oluyor hem hızlı oluyor. I'ya basıyorum. Premade Group. Dungeon'a geliyorum. Find Group diyorum. Buradan bonus valor yazıyorum. Aratıyorum. Burada artı ikiler var, artı üçler var. Artı ikiden sonra bonus valor alabiliyorsunuz. Bak artı beşler var, artı sekizler var. Bunlardan herhangi birini alıyorum. Yani girmeye çalışıyorum. Sign up diyorum. Alırlarsa eğer beni oraya, ki genelde alıyorlar şeyden dolayı, karakterin item seviyesi yüksek olduğu için. Giriyorum. Burada e, dungeon bittiğinde bana iki yüz bonus puanı veriyor. Valor puanı veriyor. Bu valor puanını Bakın burada hemen geldim. Yine Valdraken'dayım. Sağa dönüyorum. Merdivenlerden iniyorum. Hemen şu sağımızda bir abimiz var. İçeriye giriyoruz. Bu abiye geliyoruz. Sağ tıklıyoruz. Abiye diyoruz ki abi benim silahım var. Silahımı upgrade eder misin? Diyor ki Mythic puanının, yani şuradaki, bir saniye I'dan görüyordum. Buradaki puanının diyor bin sekiz yüz yetmiş şu anda. Eğer diyor iki bin yaparsan diyor buna diyor upgrade ederim diyor. dört yüz seksen dört yüz on bir upgrade ederim diyor. Şimdi mesela upgrade edebileceğim ne var? Şu anda üzerinde bonus value var. Bakın dört yüz beş level olan dört yüz sekiz level olacak. Ne bu? Back. dört yüz sekiz. Daha yüksek yapabiliyor muyum on iki seviye? Yapamıyorum. beş yüz yapamıyorum. O zaman dört yüz sekiz upgrade diyelim. Bakın. Item levelim yükseldi. Bir iki yüz ellim daha var. Onu da kullanabilirsem kullanayım. Ben dört yüzüm varmış. dört yüz beş diyor. Upgrade dedim. Upgrade ettim. Ne kadarlık bonus valor'um kaldı? otuz beş. Valor kazanmam için ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Yine geliyorum raid'e. Premade gruptan seçebilirim. Dungeon'dan yine bonus valor gelir. Raid'lerden bonus valor geliyor yanlış hatırlamıyorsam. Yanlış söylemeyeyim. Premade grupta ben genelde premade gruba gelip buradan Dungeon'a gidip Dungeon'dan find group deyip bonus valor yapıp aratıp o bonus valor Dungeon'a girdiğim zaman bonus valor kasıyorum. Kullandığım custom bonus valor'larla itemlerimi upgrade ediyorum. Ee, item levelim yükseliyor. Şu anda dört yüz altı item levelim var. Hani çok düşük değil, çok yüksek de değil. Daha iyisini yapabilir miyiz? Yaparız. Biraz daha kasmamız gerekiyor. Vaktimiz yok o kadar şu anda kasacak kadar ama vaktim oldukça kasacağım. Raid'lere ne için giriyoruz abi? Raid'ler bize bir money reward veriyor. iki yüz seksen gold veriyor. yirmi beş kişi giriyor raid'lere bu arada arkadaşlar. yirmi beş kişiden biri oluyorsunuz siz. E, raid'e girdiğiniz zaman. Bu yirmi beş kişi raid içerisinde üç ya da dört tane büyük boss kesiyor. En son boss'u kestiğinizde size itemler düşüyor. Bu itemleri rolleyerek, şudur roll bu arada. Ee, lan. Haha. Slash G. Heh. Ya şöyle yapayım. Slash roll diyeyim ya da dur. Slash P diyeyim. Hı. Slash roll dediğimde bir roll atar. Yani bir zar atar. Bu zarda en yüksek puanı alan, en yüksek sayıyı alan o iteme sahip olur. Raid'lere genelde o yüzden giriyor insanlar. İtem düşürmek için geliyor. Ama her raid'de yüzde yüz raid bitecek diye bir şey yok. Çünkü ortalama bir raid iki iki buçuk saat kadar bir şey sürüyor. E, partinizdeki o yirmi beş kişiden atıyorum üç kişi beş kişi bile bu işi bilmiyorsa eğer gerçekten çok zorluyor sizi. E, bu raidlerde de yine aynı şekilde burada Great Vault'umuzda birikim oluyor. İki tane mesela Vault of the Incarnus yaparsan diyor. Buradan diyorsan item çıkaracağım diyor ama bu raidlerden gelen itemler genelde çöp oluyor. P V P'den gelen itemler de çöp oluyor. O yüzden genelde insanlar Mythic Dungeon kasıyor arkadaşlar. Mythic Dungeon kasmanızı tavsiye ederim. I'ya basıyorum.
Dungeon Find e, Premade Group diyorum. Premade Group'tan Dungeon'ı seçiyorum. Dungeon'dan Find Group diyorum. Buradan e, seviyenize göre bakın üzerine geldiğiniz zaman standart yazıyor mesela. Hani şu anda yani girebilirim. Azurbot üç yüz elli iki item level istiyormuş. iki yüz doksan üç istiyormuş. Ee, bunlardan girerek bunlara bakın B L isteyenler var mesela. Hunter'da B L petiniz varsa şu an bendeki gibi B L partileri çok rahat girebilirsiniz. Genelde B L'niz için alıyorlar sizi. D P S'iniz D P S'iniz için almıyorlar. Öyle söyleyebilirim. Ee, Dungeon kısmı bu şekilde. Ee, Dungeon'la daha kolay item level kasılabilir. Yani premade gruplarda özellikle e, elinizdeki anahtar, mesela bende Keystone on dört var. Hall of Valor. Kendim de açabiliyorum. Start group derim mesela. Şu anda bir tane on dörtüm olduğu için on dördü şöyle list group dediğimde burada insanlar geliyor. İnsanları tek tek kabul ediyorsunuz. İtem seviyesi ne kadar yüksekse o kadar avantaj oluyor sizin için aslında. Ee, bu dungeonlarda daha kolay dungeon'a ilerleyebilmek için, daha kolay bitirebilmek için. Ee, buraya gelen arkadaşları kabul ediyoruz. Kendi partimize beş kişi olduğumuzda da ilgili dungeon'a gidiyoruz. Dungeon ve raid'ler kısaca bunlar. Yani bu kadar. Ee, sormak istediğiniz bir şey olursa hani dungeon'a nasıl girilir, raid'e nasıl girilir, neden girilir, ne yapmamız gerekiyor. Hani anlattım elimden geldiğince. Ee, ama sormak istediğiniz bir şeyler olursa yorumlara yazabilirsiniz. Yine elimden geldiğince yardımcı olmak isterim. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.